Gezegenimizin bir uydusu oldun artık. Dünyacık.
Bizi burada bırakıp nereye gidiyorsunuz? Bize bir açıklama borçlusunuz.
Bu kadar uzağa kısa sürede nasıl sinyal gönderebiliyorlar?
Sinyal güçlendirici kullanıyor olmalı.
Sinyal Cyron'a giderse hükümet yetkilileri ile başımız belaya girer. Sinyalin konumuna hologram olarak gitmeliyim.
Sesimi duyduğunuzu biliyorum. Yaptığınız hiç etik değil. Hologram boyutu ne kadar olsun?
Bir bağırsak bakterisi kadar. Sinyali duyunca gönder.
Aman Allah'ım, sen olsun.
O da kim?
Yani Ben 10 dizisindeki uzaylı X.
Evrenler o kadar büyük ki sizin hayal edip kurguladığınız bütün karakterlerin gerçekte var olma olasılığı çok yüksek.
Evrenler derken birden fazla evren mi var?
Düzinelerce evren var. Sizin bulunduğunuz evrene X256 ismini verdik. Burası ise X1 evreni.
Buna inanamıyorum. Peki bizim dilimizi nasıl konuşabiliyorsun?
Biz konuşamıyoruz. Dikkat ettiysen sizin gibi bir dilimiz de yok. Sadece canlıların anlayacağı şekilde beyinlerine frekans gönderiyoruz. Bir dili çözmek saniyelerimizi alıyor.
Evrenlerin dışına da çıkabiliyor musunuz?
Buna yetkimiz yok çünkü evren muhafızları buna izin vermezler. Onlar ışıktan yaratılmış varlıklar ve her yerdeler.
Bunu nasıl yaptın? Anlattıklarını gözümle görmüş gibi oldum.
Düşüncelerimi sana aktardım.
Yaratılmaktan bahsettin. Bir tanrıya inanıyor musun?
Evet, ama ekibim ve Cyron'un büyük bir kısmı inançsız ve kıllı bir canlıdan evrimleştiğimize inanıyor.
Gezegenleri niye topluyorsunuz?
İç çekirdekleri için. Mini gezegenlerin çekirdekleri uzay araçları dahil Cyron'da birçok sektörde kullanılıyor. Buraya gelmemin amacı gezegeninizi Cyron'a indirmedik çünkü kütle çekimi sizi...
Hey, neredesin? Daha sorularım bitmedi. Tutuklusun albay. Sen ve ekibin içinde canlı yaşam olan gezegeni Cyron'a getirdiniz.